Gençtim çalışmadan oldu geçti. Her şeyi ekiyordum, çelektim, pamuktun, her şey. Şimdi artık açık yonca ekiyoruz, dar ekiyoruz, işte hayvan yiyeceği ekiyoruz. Günümüzü böyle geçiriyoruz. Yaşlandık artık, emekliyiz çok şükür. Oğlum vardım, bilgisayar mühendisi çıktı. Bir bankanın genel müdürü. Kızım var burada öğretmen. Bir kızım daha var, yine o da bankacı, bankada çalışıyor. Okuma aşkım ufaktan beri böyle bir şeyim var benim içimde. Uhtem vardı. Çocukluğum ondan okuttum zaten. Bilhassa bu biz tarihi dönük. İstiklal Harbi'nde mesela dedem vardı rahmetli. İstiklal Harbi'nde gaziydi. Madalyası vardı. Oradan böyle tarihi şeylere, efi kitaplarına, tarihimize, Kurtuluş Savaşı'ndaki şeylere bilhassa o kitapları okuyorum. Tarihi şey olan romanlara. Onları seviyorum. Onlarla günümü geçiriyorum işte burada okuyorum öyle öyle. Zevk alıyorum okumaktan. Seviyorum okuma. Kahvede oyun oynamaktansa kitap okumak daha hoşuma gidiyor yani öyle diyelim. Vallahi ben onları söylerim, söylemek istedim. Okusunlar, okuyan insanın ufku geniş oluyor. Ne değil onu okuyanla okumayan bir mi? Veyahut bir harfi şeyden öğretenin kulu kölesi olurum diye laflar var eskilerimizden. Okumak kadar güzel bir şey yok. Ben onu seviyorum. Elimden geldiğince gazetelerde okurum her gün. Günlük mesela. Haberler dinlerim. Öyle günümü geçiriyorum. Ölünceye kadar, insandan gözü görünceye kadar okumak kadar güzel bir şey yok. Ben onu çok seviyorum okuma. Ama tabii herkes bir değil. Kimisi okumaktan seviyor, kim okumaktan şey diyor, okumuyor. Okuma ben herkese tavsiye ediyorum yani. İnsanın ufku genişliyor. Bilgi, bilgi ediniyorsun bir kere dünyanın, düzenin. Mesela insan geçmişini bilmeyinceye kadar geleceğini yönlendiremez diye bir laf var. Geçmişimiz neler çekilmiş ki şimdi en ufak bir şeyden beş sefer, on sefer şükrediyorum Allah'a yani.